İmam Müslim rahimehullah rivayet etmiş. Ebu Malik Haris İbni Asım el-Eş'ari radıyallahu anh nakletmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş buna göre: Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah temle'ul mizan. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Ve subhanallahi velhamdülillah temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ard. Subhanallah kelimesiyle elhamdülillah kelimesi, bunların ikisi semavat ile arz arasını doldurur. Göklerle yer arasını doldururlar. Veya ravi diyor ki burada doldurur buyurdu Efendimiz. İmam Müslim'in bir hassasiyeti bu. Rivayetler arasında böyle bir kelime farklılığı, hareke farklılığı, harf farklılığı bile olsa onu naklediyor. Burada da ravi şek etmiş, tam emin değil. Efendimiz doldururlar mı dedi, doldurur mu dedi. Aslında mana değişmiyor. Ama bunu da İmam Müslim naklediyor bize. Subhanallah ve elhamdülillah göklerle yer arasını doldururlar veya doldurur. Ve salatu nurun, namaz nurdur. Ve sadakatu burhanun, sadaka bürhandır, hüccettir. Ve sabru diyaun, sabır ziyadır, ışıktır. Vel Kur'anu hüccetun leke ev aleyke, Kur'an hüccettir ya lehine veya aleyhine. Kullun nasi yagdu, herkes sabahleyin erkenden kalkar. Febai'un nefsehu, ve nefsini satışa arz eder, pazara arz eder. Femu'tikuha ev mubikuha, onu ya azat eder veya helak eder. Benzetmelerle dolu bir hadis-i şerif. Baştan başlayalım. Tuhuru şatrul iman, temizlik imanın yarısıdır buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Dilimize de bu geçmiş, bu tabir malum. Temizlik imanın yarısıdır diye söyleriz. İki şekilde anlamak mümkün. Birincisi, iman nasıl ki kendisinden önceki bütün kötülükleri, masiyeti siler, mahveder. Hadis-i şerifle sabittir bu. Bir kimse ömrü boyunca zulüm etse, günah işlese, küfür ve şirk içinde olsa, Gafletten, cehaletten. Daha sonra iman etse Allah Teala onun geçmişte işlediği bütün günahları siler. Çünkü bilmiyor. İmanın zıddı küfürdür. Küfrün bir alameti de cehalettir, bilmemektir. Çünkü küfür hakikatin üstünü örtüyor. Kelime manası örtmek demek. Kefera örttü demek. Dolayısıyla kafir için hakikatin üstü örtülüdür. Ya bilerek kendisi örter veya bir başkası örtmüştür, farkında değil. Dolayısıyla hakikatin üstü örtülünce kafir için o cahil kalıyor. İslam öncesi döneme cahiliye asrı denmesinin sebebi de budur. İşte bunun gibi iman nasıl kendisinden önceki masiyetleri siliyor, defteri sıfırlıyor. Abdest de insanın çeşitli azalarıyla, abdest azalarıyla işlediği günahları sıfırlıyor. Bu da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den gelen sahih hadislerle sabit. Her bir azamızı abdest suyuyla yıkadığımızda, abdest alırken o azamızla işlediğimiz günahlar abdest suyuyla birlikte dökülüyor. Birincisi bu anlamda olabilir demişler. Tabii ki imana kıyas edilemez. Temizlik imana bağlı bir şeydir. Ancak müminin yaptığı temizlik, aldığı abdest kastediliyor burada. Dolayısıyla iman olmadan bir kimse sabahtan akşama kadar da yıkansa, banyo yapsa o ondan kiri, masiyeti, günahı temizlemez. İman etmesi lazım önce. Dolayısıyla burada da böyle bir kıyaslama yapılmış gibidir adeta. Nasıl ki iman kendisinden önceki masiyeti siliyor, sıfırlıyor, abdest de kendisinden önce abdest azalarıyla işlenmiş günahları sıfırlıyor anlamında. Veya Bakara suresinin 143. ayetinde bu meşhur kıble değişimiyle ilgili ayet. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ." Allah sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Buradaki imandan kasıt namazdır. Başta İmam Buhari rahimehullah olmak üzere pek çok hadis alimi, hadis imamı kıblenin değişimiyle ilgili hadisi nakletmişler. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'deyken Kabe-i Muazzama'ya doğru namaz kılıyor ama kuzeye dönüyor yönünü. Yani Mescid-i Haram'a da dönecek şekilde Kabe-i Muazzama Efendimizle Mescid-i Aksa, düzeltiyorum. Mescid-i Aksa'nın arasında kalıyor Kabe. Tam kuzeye dönüyor yönünü. Hem Kabe'ye hem Mescid-i Aksa'ya dönmüş oluyor. Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğinde 16 ay veya 17 ay gene Beytül Makdis'e doğru, Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılmaya devam ediyor ama bir taraftan da mübarek başını göğe çevirip bakıyor. Emir gelsin de Çünkü ehli kitap, Yahudiler, bilhassa Medine'deki Yahudiler, Efendimizin kendine ait bir kıblesi yok, bizim kıblemize dönüp namaz kılıyor diye Efendimizle arkadan arkaya dalga geçiyorlar. Bunun dedikodusunu yapıyorlar. Kendine ait bir kıblesi yok. Bir din getirmiş ama daha kıblesi yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 16 veya 17 ay bu şekilde vahiy bekliyor. Ve nihayet bir ikindi namazı esnasında fevelli vecheke şatral mescidil haram, bizim mihraplarımızda yazan ayet-i kerime indiğinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kabe-i Muazzama'ya dönerek namaz kılıyor. O namazı Kabe-i Muazzama'ya dönerek kılıyor. Sonra o cemaatten birisi, onunla beraber o namazı kılan sahabe-i kiramdan birisi oradan çıkıp hızlıca başka bir mescide gidiyor. O esnada orada da namaz kılınıyor. Cemaat namaz kılıyor Mescid-i Aksa'ya doğru. O esnada o sahabi bu ayet-i kerimenin indiğini haber veriyor onlara. Onlar da namazın içerisindeyken dönüp Kabe-i Muazzama'ya doğru yönlerini, kıbleyi değiştiriyorlar. İşte bu ayet-i kerime, bu kıble değişimi üzerine müminler, sahabe-i kiram kendi aralarında konuşuyorlar. Biz bundan evvel Kudüs'e doğru dönüp namaz kılıyorduk. O namazlarımız ne oldu acaba diye kendi aralarında konuşuyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti kerimeyi indiriyor. Ama kânallâhu liyuti'a imânekum. Allah sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Hatta ayeti kerimeyi baştan alalım şöyle. Ve kezâlike cealnâkum ummeten vasatan litekûnû şuhedâ alen-nâsi ve yekûne'r-rasûlü aleykum şehîdâ. İşte biz böylece sizi adil bir ümmet kıldık ki insanlar üzerine şahitler olasınız. Resul de sizin üstünüze şahit olsun. Ve mâ cealnâl kıblete elletî kunte aleyhâ illâ lina'leme men yettebi'ur rasûle mimmen yenkalibu alâ akibeyhi. Seni bundan önce kendisine dönüp namaz kıldığın yeri sana kıble yaptık ki Resul'e kim itaat ediyor, kim de ökçeleri üzere dönüp geri gidiyor, bunu ortaya çıkaralım diye. Ve in kânet lekebîreten illâ alellezîne hadallah. İşte bu gerçekten de ehli kitabın kıblesine, Beyt-i Makdis'e doğru dönüp namaz kılmak ancak Allah'ın kendisine hidayet verdikleri dışında başkalarına ağır gelir. Ve mâ kânallâhu liyuti'a îmânekum. Allah sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Dolayısıyla oraya dönerek kıldığınız namazları zayi edecek değildir anlamında. Burada iman kelimesi namaz anlamında kullanılıyor. İşte buradan hareketle ulema diyor ki temizlik imanın yarısıdır. Et-tuhuru şatrul imandan kasıt Temizlik namazın yarısıdır demektir. Bu anlama da gelebilir yani. Abdest olmadan namaz olmaz. Dolayısıyla namazın ön hazırlığı, ön şartı daha doğrusu olması bakımından buradaki imandan kasıt namazdır. Bu hadiste de kastedilen budur demiş alimler bir tevil olarak. Tabi buradaki temizlik biz günlük dilde hani hijyen anlamında kullanıyoruz bunu ama buradaki temizlik abdest ya da gusül, özellikle abdest anlamında temizleyici olması bakımından abdest anlamında kullanılmış. Sair temizlikler belki necasetten temizliyor insanı ama hadesten temizlemiyor. Hadesten temizlik abdeste veya gusle bağlıdır. Ancak o şekilde olur. Dolayısıyla burada kastedilen odur. Elhamdülillah temle'ul mizan. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Bu mizan terazisi, hani ahirette ameller tartılacak. Efendim mizan diye bir şey var. Akidede gördük bunu, Tahavi metninde gördük. İşte o mizanı dolduran bir sözdür, bir deklarasyondur elhamdülillah. Biz genellikle elhamdülillah cümlesini bir nimete kavuştuğumuz zaman söyleriz. Oysa nimete kavuştuğu zaman kişi şükreder. Yani bu bir karşılığı var bunun. O karşılık şükürle karşılığını bulur Cenab-ı Hakk'ın verdiği o nimet, faydalandığımız o her neyse o. Elhamdülillah ise herhangi bir nimet, somut bir beklentimizin karşılanması vesaire üzerine söylenmesi gereken bir söz değil. Hayatın bütün alanlarını kuşatması gereken bir tesbih cümlesidir. Hamd Allah Teala'ya mahsustur. Bu somut bir olayda bir nimete kavuşmuş olmamız gerekmiyor bu kelimeyi söylemek için. Her durumda, her halde Cenab-ı Hakk'a şükretmek, Subhanallah demek gibidir. Biraz sonra gelecek. Onu bütünleyen bir şeydir elhamdülillah cümlesi. Dolayısıyla bunu ne kadar çok söylersek, elhamdülillah cümlesini ne kadar çok söylersek, Cenab-ı Hak karşısındaki kulluğumuzu, onun yüceliğini o kadar ifade etmiş oluruz, ikrar etmiş oluruz. Dolayısıyla bunun karşılığını da mizanımızı doldurmuş olarak görmüş olacağız inşallah. Ve Subhanallahi ve elhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ard. <coughs> Bir tesbih cümlesi olarak, bir zikir cümlesi olarak elhamdülillah böyleyken, bütün mizanı doldurmuşken yanına Subhanallah da eklendiğinde artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların karşılığında göreceğimiz sevabın çokluğunu, bolluğunu gökleri ve yeri doldurmuş gibi ifade ediyor. Yani artık o mizanı falan da aşıyor. Bizim bildiğimiz, daha doğrusu idrak edebildiğimiz mesafeler göklerle yer arası. İşte o ne kadarsa Subhanallah ve Elhamdülillah birlikte sürekli olarak söylendiğinde onun karşılığında göreceğimiz mükafat ve sevap semavatı ve arzı dolduruyor. Ve salatu nurun, namaz bir nurdur. Evet, bu da diğerleri gibi adeta böyle bir şifre cümlesi. Her birinin kendi içinde muazzam, muhteşem açılımları var. Bu da öyle. Namaz nurdur. Pek çok bakımdan namaz nurdur. Bir kere kişiyi kötülüklerden alıkoyan yegane ibadet namazdır. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz hakkıyla kılındığında kişiyi kötülüklerden, fuhşiyattan, münkerattan alıkoyuyor. Bu bakımdan müminin kalbi için bir ciladır. Müminin firasetini açan en temel ibadettir. İkinci bir husus, namaz bizim Cenab-ı Hak karşısında kulluğumuzu deklare ettiğimiz en somut ve en temel ibadettir. Yani biz namaz dışında başka hiçbir ibadette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda alnımızı yere koymuyoruz. Bunu sadece namazda yapıyoruz. O çok somut bir dışa vurumdur. Kulluğun çok somut biçimde dışa vurulmasıdır. Rükû, eğilmek aynı şekilde bizim sadece Cenab-ı Hakk'a karşı arz-ı ubudiyette işlediğimiz bir fiil, tıpkı secde gibi. Dolayısıyla kulluğumuzun somut hareketlere döküldüğü tek ibadet namaz olduğu için onun bize manevi katkısı da sair ibadetlerden çok daha fazla. Böyle olunca biz ne kadar kulluğumuzu deklare edersek Cenab-ı Hak da üzerimize o kadar çok rahmetini, bereketini, nurunu yağdırıyor. Bu anlamda namaz ilahi nuru üzerimize celbeden en temel ibadettir diyebiliriz. Ve sadakatu burhanun, sadaka, buradaki sadaka hem zekat hem sadaka, nafile tasadduk ve infak hepsini içine alan bir kavramdır. Kişinin mahkeme-i kübrada malını nereye harcadığı sorusu, işte o Cenab-ı Hakk'ın huzurundan belli birkaç soruya cevap vermeden hiçbir kul kımıldayamayacak, yerinden ayrılamayacak. İşte onlardan birisi malını nerede kazanıp nereye harcadığı sorusu. İşte o soruya cevap olarak tasadduk, Zekat, sadaka, sadakayı fıtır, nafile tasadduklar, sadakalar birer hüccet olarak, birer tutamak olarak karşımıza çıkacak. Bürhan kesin delil demektir. Kişinin davasını ispatta dayandığı ve davasını ispata yeterli kesin hüccet delil demektir. İşte tasadduk, infak da bizim malımızı Allah Teala'nın iradesi, rızası doğrultusunda harcadığımızı gösteren en temel tutamak, en temel delil, en kesin delil olarak karşımıza çıkacak. Mahkeme-i Kübra'da bu bakımdan bürhan olarak ifade buyurulmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından. Ve sabru diyaun, sabır ziyadır, ışıktır, aydınlıktır. Arapçada ışık, aydınlık kelimelerini ifade eden birkaç tane kavram var. Bunlardan biri yukarıda namaz için geçti. Nur kelimesi. Es-salatu nurun. Bir diğeri bu ziyadır. Ziya çok parlak ışık demektir. Bir de şua var. Bediüzzaman Said Nursi merhumun Şualar diye bir eseri var değil mi? Işıklar yani. O biraz daha ziyaya göre biraz daha sönük. Ziya daha parlak bir ışık. Öbürü daha ziyaya göre zayıf bir ışık. Buradaki ziya kişinin ruhunu aydınlatan, kişinin kişiliğini oturtan, kemale erdiren, kişiyi tahkim eden bir unsur olarak düşünülmelidir. Biz sabredilmesi gereken olaylar karşısında sabır gösterdikçe o bizi eğitiyor, o bizi tahkim ediyor, önümüzü, yolumuzu açıyor. Dolayısıyla ruhumuzu terbiye ediyor, istikametimizi, yönümüzü aydınlatıyor. Bu bakımdan sabır ile tahammül arasında temel bir farklılık var. Tahammül katlanmak demek. Başımıza gelen istemediğimiz bir hal olur. Biz ona boyun büker, katlanırız. Ama sabır aynı zamanda bunu hamd ederek, şükrederek karşılama kıvamıdır. Böyle olunca sabır bize bir artı dönüş sağlayan bir şeydir. Tahammülde bize bir dönüş yok. Biz sadece boynumuzu büküp ona katlanıyoruz. Hele dur diyoruz, bakalım ne olacak. Ama sabır öyle değil. Sonunda bir şey var sabrın mutlaka. Ve bu zor bir şey. Yani kişinin başına gelen İstemediği hadiseler, bir musibet, bir darlık, bir zorluk, bir meşakkat, bunun karşısında kişi hamd ederek, şükrederek mukabele gösterebiliyorsa, tepki verebiliyorsa sabırdan beklenen maksat hasıl olmuş. Bu sebeple Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de sevdiği insanlar arasında sabredenleri de saymış. İşte muhsinleri sever, müttakileri sever, bu çerçevede sabredenleri de sever. Sabır bizi aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın rızasına ve muhabbetine ulaştıran bir önemli vasıtadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de bildiğiniz gibi pek çok ayette bize tavsiye buyurulmuş bir durumdur, bir algı durumudur. Kıymetini iyi bilmek lazım. Vel Kur'anu huccetun leke ev aleyke çok açık. Kur'an-ı Kerim insanlara doğruyu eğriden ayırma kudreti, imkanı, şansı veren bir furkandır. Dolayısıyla bu dünyada hayatımızı Kur'an-ı Kerim doğrultusunda ne kadar ayarladık, onunla ne kadar paralel yürüdükse öbür tarafta bizim lehimize hüccet olacak. Allah korusun ondan ne kadar saptık gittikse öbür tarafta da aleyhimize hüccet olacak. Yani kıstas Kur'an-ı Kerim, değerlendirme ölçütü, miyarı Kur'an-ı Kerim ve onun muhtevası. Bu bakımdan kesin delil anlamında hüccet ifadesini kullanmış Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an-ı Kerim hakkında. Ve hadis-i şerifimizin son fıkrası kullun nas yağdu febâi'un nefsehu. Bu ifade iki şekilde anlaşılabilir. Buradaki fa harflerinden dolayı iki şekilde anlaşılabilir. Birinci anlama şekli şudur. Kullun nas yağdu, herkes sabah erken kalkar, pazara gider. Febâi'un nefsehu ve nefsini pazara arz eder, satışa arz eder. Femu'tikuha, kimi onu azat eder. Ev mubikuha, kimi de helak eder. Böyle anlamak mümkündür. Şöyle anlamak da mümkündür. Kullun nas yagdu, herkes sabahleyin erkenden kalkar. Febâi'un nefsehu, bir kısmı nefsini satışa arz eder. Femu'tikuha, nefsini satışa arz etmek suretiyle azat eder. Ev mubikuha, veya nefsini satışa arz etmez, helak eder. İki şekilde anlaşılması da mümkündür. Buralardaki fa'ları nereye göndereceğiz? Onlara nasıl bir anlam yükleyeceğiz? Sebebiye midir? Efendim şartın cevabı mıdır? Takip midir? Buna göre bir anlam yükleyeceğiz. Şarihlere baktığımızda iki şekilde de anlaşılabilir demişler. Ama ibarenin gelişinden Allahu alem diyerek söyleyelim. Şu anlaşılma şekli daha zahir görünüyor. Kullun nas yagdu febai'un nefsehu. Herkes sabah erken kalkar, nefsini Pazara arz eder. Femu'tikuha, bir kısmı onu azat eder. Ev mubikuha, bir kısmı da onu helak eder. Burada tabii müthiş bir benzetme var. Yani her başladığımız gün bizim için ya kar ya zarar. Nefisle münasebetimiz, insanlarla münasebetimiz, sorumluluklarımızı yaşadığımız ya da yaşamadığımız hususlarıyla bağlantılı olarak o günün sonunda ya nefsimizi azat etmiş olacağız, yani o günün sorumluluklarını bir hakkın ifa etmiş olacağız, yerine getirmiş olacağız. Ev mubikuha veya o günün sonunda kendimizi helak etmiş olarak akşama girmiş olacağız. Burada anlatılan hususları böyle sanki birbiriyle çok bağlantılı değilmiş gibi, parça parça münferit ifadelermiş gibi gelebilir ilk bakışta. Ama bunların birbirleriyle mutlaka çok sıkı bir irtibatı var. Hadis-i şerif üzerinde biraz derinlemesine düşündüğümüzde bunu anlayabiliyoruz. Temizlikle başlayan bir anlatım var burada. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işin başına temizliği koymuş. Arkasından tesbih, tahmid ifadelerini koymuş. Bunun arkasından namaz gelmiş. Bunun arkasından sadaka ve sabır gelmiş. Bunun arkasından Kur'an-ı Azimüşşan gelmiş ve nihayet bütün bunların adeta finali olarak bütün bunları ne kadar yerine getirdiniz, ne kadar hakkını verdiniz, ne kadar vermediniz, buna bağlı olarak da bunun neticesi olarak da nefsinizi ya azat ettiniz, sorumluluğunuzu ifa ettiniz ya da Allah korusun nefsinizi helak ettiniz gibi bir anlam da çıkıyor kuş bakışı baktığımızda.